Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kalkan balığı nasıl temizlenir, nasıl pişirilir, iskelet yapısı nasıldır onu öğreneceğiz. Ustamız balığın yan taraflarını böyle oval bir bıçakla, yarım daire şeklinde bir bıçakla güzel bir şekilde temizledi. Kafayı kesti, içini temizledi. Daha sonra bunları iki üç parmak kalınlığında dikey bir şekilde doğrayacak. Tabii kafayı da ziyan etmeyeceğiz. Onu da denemek için, yanak etlerini merak ettiğim için istedim ustadan. Atmadım onu da. Aslında çok cesaretim yoktu bu balığı yapmak için ama kılçıksız oluşu, içi sadece kemikli yapıdan oluşuyor demeleri ve balığın içinin de bembeyaz tavuk eti gibi gözükmesi, mezgit gibi gözükmesi beni biraz cesaretlendirdi. Balığımızı ustalarımızın da tarifiyle sadece mısır unu ve tuzla unladık ve kızgın bir wok tavada bolca yağda kızartmaya başlıyoruz. Bu balığı benim gibi ilk defa yapacak olanlara örnek olsun diye her aşamasını tane tane göstereceğim arkadaşlar. Balığımızı attık, yavaş yavaş kızarmaya başladı. Altın sarısı rengine dönüp yavaş yavaş o balık pişti havasını aldıktan sonra da tavadan alacağız yavaştan. Evet, kızaran yavrularımızı yavaş yavaş tabağa alıyoruz. Arkadaşlar burada temizlenmemiş hali iki nokta üç kilogram gelen balığın yaklaşık dörtte biri var. Bir kalkan balığının yarısı bir seferde üç kişilik bir aileyi çok rahat doyurabilir. Ben yanına patates dahi yapmadım. Düşünün siz artık. Yani aslında bereketli bir balık diyebilirim. Fazla sarfiyatı yok, kılçığı yok, zahmetsiz, dertsiz, mutlaka denenmesi gereken bir balık. Yani tadını illa daha önce yediğimiz bir balığa benzetmemiz gerekirse mezgiti andırıyor diyebilirim. Ama kendine özgü bir tadı tabii ki var. Bu da ikinci bölüm. Yani daha ufak parçalar, kuyruğa ve kafaya yakın bölümler. Ve işte kalkan balığımız, yarım kalkan balığımız hazır. Gayet lezzetli bir balık, hafif bir balık. Herkese tavsiye ediyorum.